Efendim, sırada dış gelişmeler var. Kazakistan'la başlayacağız. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü askerlerinin 2 gün içinde çekilmeye başlayacağını açıkladı. Son durumu alacağız. Yerinden öğreneceğiz. Muhabirimiz Canar Salıbay karşımızda. Canar, nedir son durum? Tansiyon düştü diyoruz. Süreç nasıl ilerliyor?
Teşekkürler Fatih Çimen. Kazakistan normal hayata dönüşüyor. Bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev mecliste bir açıklama yaptı. Bir dizi ülke için önemli kararlar aldı. Cumhurbaşkanı daha önce Başbakan Vekili olarak görev yapan Alihan Smailov Kazakistan Başbakanı atandı. İsmailov'un adaylığı meclisin alt kanatında onaylandı ve Kazakistan'daki siyasi parti milletvekilleri tarafından evet onayını alarak Kazakistan'ın 12. hükümet başkanı oldu. Konuşması sırasında Kasım-Jomart Tokayev ülke için önemli bir dizi kararları açıkladı. İlk önce Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü askerlerinin 2 gün içerisinde çekilmeye başlayacağını belirtti ve çekilme sürecinin yaklaşık 10 gün süreceğini belirtti. Ülkede meydana gelen olaylar nedeniyle Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi'nin ülkedeki kritik bir tehdidi algılayamadığı açıklamasını yaptı. Ayrıca sınır kontrolünü güçlendirme ve Kazakistan'daki migrasyon işlemleri sorunlarını çözmek için özel önlemlerin alınacağını belirtti. Ayrıca Merkez Bankası'na döviz piyasasında istikrarı sağlama talimatını verdi. 2025 yılına kadar ülkedeki enflasyon sınırının %3, %4 miktarında olması gerektiğini belirterek bu yönde hükümet, Ulusal Banka ve Kazakistan Girişim Odası tarafından önlemlerin alınması gerektiğine vurgu yaptı. Öte yandan bu çalışmalar sürecinde Kazakistan Kolluk Kuvvetleri'nin güçlenmesine yönelik bir dizi yeni çalışmaların başlatılması gerektiğini belirtti. Kazakistan'da şu an başkent Nursultan'da da durum sakin, Almatı'da normal hayata dönüyor. Kazakistan İçişleri Bakanlığı tarafından ülke genelinde 9900 kişinin gözaltına alındığı belirtildi ve ülke genelinde kontrolün sağlandığı açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şimdi Kazakistan'da tansiyon düştü dedik.